İşte uzlaştı. yüz altmış beş lira.
Kurban pazarlığı.
Ben de yüz elli beş derim, yüz altmış anlaşma çalışayım abiyle.
Geçen hafta ben geçen hafta yüz doksan beş dedim.
Ben tamam abi, ben de altı yüz seksen arabayı vermedi, şimdi altı yüz lira veriyorlar.
Doğrudur, doğrudur.
Kemalpaşa Ulucak Beldesi'nin otopazarındayız. Anladığımız o ki hem alıcılar hem de satıcılar memnun değil. Araç satıcıları piyasanın çok durgun olduğunu, araçların satılmadığını söylüyorlar. Alıcılar ise fiyatların hala yüksek olduğunu söylüyorlar.
İki buçuk aydır, iki, iki buçuk aydır yaklaşık belki üç ayı bulmuştur hatırımda kalan. Satılık ama lakin satamıyoruz. Çoğunlukla buradaki çoğu insan satamıyor. Sıfır araçların şu an düşüşte olduğu söyleniyor ama eski araçların bir düşüşü yok. Ha ben de isterim bu aracı aldığım fiyata satmayı ya da onun üstüne yani ufak bir kar marjı koyarak satmayı ama sattığım fiyat üzerinden gene alacağımı pek tahmin etmiyorum. Ama bu bir altı analog gösterge.
Evet, biraz araçtan bahsedelim. Evet.
Şase direkt podye temiz, iki yüz otuz üç binde. Bu aracımız temiz bir araç. Yol tutuşu falan çok iyi. yüzde doksan motor var aracın üzerinde. Herhangi bir sorunu, sıkıntısı yok.
Abi araba ne?
Ben on dokuz.
Ben on dokuz. Evet abi.
Araç kimin?
Abinin arabası.
Kaç diyorsunuz hocam?
Abi yüz seksen beşlerden düştüm. Çok çok uygun bir rakamı söyledim. Yani o
Kaç model?
doksan sekiz.
Siz kaç diyorsunuz hocam?
Biz abi en son yüz altmış veriyoruz. Son.
Gel. Gez, dolaştın.
Çıkamıyoruz.
Sen daha iyi biliyorsun bu işi.
Tamam gezmeye gel, ben sabahtan beri gezeceğim. Ben yıl, haftalardır bu pazardayım.
Heh, işi biliyorsun. Daha iyi biliyorsun.
Abi.
O rakamdan aşağı olmaz. Gerçekten. Sağ ol.
Bak.
Allah razı olsun.
Bir arkadaşımız alacağız bu arabayı. Bir tertemiz alalım arabaya gitsin.
Doğrudur abi.
yüz altmış lira az para değil.
Doğrudur. Bak sabahtan beri sen burayı gezdin, gördün. Biliyorum. O rakam benim ağzımdan yanlışlıkla çıktı. Ama sözümden de dönmedim. Sabahın yedi buçuğunda geldi. Sözümden de dönmedim.
Hocam kayıttayız. Uzlaşın ya bir kayıt sırasında bir.
İşte uzlaştı. yüz altmış beş lira.
Kurban pazarlığı.
Ben de yüz elli beş derim, yüz altmış anlaşma çalışayım abiyle.
Geçen hafta ben geçen hafta yüz doksan beş dedim.
Ben tamam abi, ben de altı yüz seksen arabayı vermedi, şimdi altı yüz lira veriyorlar.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur. Yani çok çok en sonun son dibini yaptım. Yani bu rakama at çöpe yok.
Abi yüz altmış hayırlı olsun. beş lira için sen ben beş lira yukarı ben çıktım, beş lira aşağı seninle anlaşalım bunu.
Sağ ol. Sağ ol.
Bitsin.
Bak fark ettiysen yok vallahi olmaz.
Hadi yüz altmışa tamam son.
Sağ ol. Yanlış anlama beni. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Olmaz. Sen, sen de
O zaman amca, amcayı bir yüzmeyelim o zaman. Ben daha yukarı çıkmam çünkü o paradan.
Canın sağ olsun.
Tamam oldu.
Allah canın sağ olsun.
Oldu oldu görüşürüz abi. Hayırlı olsun inşallah satarsın. Araban gibi.
Evet, uzlaşamadılar.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun. Her pazarlık uzlaşmayla bitecek diye bir şey yok ama.
Çok çok en son artık dibinin dibi.
Yani alacak şimdi noteri şimdi gidecek yani nöbetçi noteri bulacaktık, alacaktık hemen arabanı derim.
Doğrudur. Doğrudur abi ama dibinin dibini verdim yani. Dibinin dibini.
Yapacak bir şey yok abi.
Yani ya estağfurullah o ayrı.
Mal senin malın, biz senin malına bir
İnsanlar baktığında işte ya şu ara, bu arabaya işte yüz doksan bin lira fiyat mı olur diye bir soru soruyor. E ben bunu yüz doksan bin lira alamayacağım mesela. Bir de öyle bir sorun var. Adam ilk, geçen gün bir baktım sahibinden de iki yüz beş, iki yüz on, iki yüz on beş bin gibi bir rakama tekabül ediyor bu araç.
Piyasa bayağı durgun. Yani öyle bir piyasadayız şu an. Yani iki aydır ne araba alabiliyoruz ne satabiliyoruz. Fiyatlar bayağı uçtu yani.
Ama düşüşe hafif bir ivme düşüşüne geçti. Yani ondan dolayı bilmiyorum yani. Şu anda bir araba araç almaya çalışıyoruz yani öyle söyleyeyim. Krediler çok yükseldi falan. Ekonomi biliyorsunuz zaten. Yani büyük sıkıntıda. İşte araçları bulabilirsek, yapabilirsek öyle. İlk aracım olacak bu arada benim, alabilirsem eğer.
Ekonomik koşullar belli. Ya bizler de işte gençler olarak günlük ihtiyaçlarımızı karşılamak için arabaya ihtiyacımız oluyor. Piyasalar çok yükselmişti. Özellikle sıfır araç olmamasından dolayı. Ya balon piyasa olarak e, söyleniyordu. Şimdi yavaş yavaş düşü- düşüş eğilimine girdi. İlerleyen dönemde ekonomik kriz bence daha da artarak gidecek. Dolayısıyla elinde aracı olan insanlar sıkıştığı zaman satmayı düşünecek ve araç fiyatları daha da düşecek gibi. Benim şahsi fikrim bu şekilde.
Piyasa durgun. Arabalar biraz yüksek. Adam doksan sekiz model Şahin'e iki yüz yirmi beş lira, iki yüz elli lira para istiyor. Yani alt tarafı Şahin. Değişen bir şey yok. Yani Şahin bu ya. Yani gençlerin bindiği araç. Hoparlör taksın, dımbır dımbır çalsınlar. Onlar öyle istiyor ama fiyatı yüksek.
Giriş ücretsiz bu arada. Girişteki memur ücretsiz yaptık dedi. Bu sevindirici bir şey. Yani en azından katılımı yüksek olması adına e, otopazarlarına bence girişin ücretsiz olması lazım. Bir kafeterya var burada. Çay kahve servisi yapıyor. Yine sandviç yine hazırlıyor. Burayla Ulucak Belediyesi ilgileniyorsa ya da Kemalpaşa Belediyesi de ilgilenebilir. E, orasından emin değilim. Burası biraz daha geliştirilebilir. Otomobil piyasası ile ilgili videolarımız devam edecek. Önerileriniz varsa, çekmemizi istediğiniz video varsa ya da gitmemizi istediğiniz bir otopazarı varsa lütfen yorumlarda belirtin. Görüşmek üzere.